Değerli izleyenler, bugün harika bir kasabadayız. Fransa Bischwiller kasabasındayız. Yanımda çok değerli bir iş kadını, özellikle Alzas bölgesinde bu şekil ünüyle tanıdığımız Hatice Başak hanımefendi var. Kendisini biraz tanıyacağız.
Teşekkürler. Ben Hatice Başak, Türkiye'den 1985 yılında geldim. Gelin olarak geldim. Geldikten sonra çeşitli işlerde çalıştım. Hastanede, tarım işlerinde, fabrika temizliklerinde çalıştım. Sonradan düşündüm kendi işimi niye yapmayayım diye kendi işimi yaptım. 2 yıldır yaklaşık bu işi yapıyorum. Gayet de memnunum. Bütün bayanlara tavsiye ediyorum yani. Biz bayanlar ayaklarımızın üzerinde durmalıyız. Herkese tavsiye ediyorum. Kendi işlerini yapmaları için.
Özellikle Alzas'ta seni takip ediyorum. Sayfalarından, değişik etkinliklere katılma gibi festivallerden.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
Özellikle buradaki yaşayan kadınlara çok öncülük yaptığını biliyoruz.
Evet, evet.
<laughs> O yönüyle başarılısın.
Evet.
Başarılarına da inşallah Allah daim eylesin diyorum.
Evet, ben başladıktan sonra bayağı kadınlara cesaret geldi.
Evet.
Bayağı bir kadınlar cesaret geldi.
Seni gören hemen bir şey atılmaya başladı.
Ayrıca şu da var, hani tanıdıkları için belediyeden olsun, Fransız derneklerinden olsun böyle bir özel şeylerinde de davet ediyorlar.
Evet.
Yani rehberlik de yapıyoruz her tarafa.
Evet, yani o yönde rehberlik de yapıyorsun. Bunun yanı sıra özellikle evde mesela yaptığın işler var bir de.
Evet.
Sosyal medya aracılığıyla paylaştığın siparişlerin oluyor.
Bu işlerimi ben evde de yapıyorum sipariş üzerine.
Evet. Evet.
Yemek olsun, yemek bölümü, ev yemekleri olsun, pasta, börekler, tatlılar. Her şeyi kendim yapıyorum. El emeği her şey.
Evet.
Hazır mutfağıma girmiyor. Her şeyi kendim yapıyorum. Gördüğün.
Özellikle bir de görelim neler yapıyorsunuz.
Burada kıymamız var. Bunu lahmacun yapıyoruz. Hem kapalı gözleme yapıyoruz.
Evet.
Burada peynirimiz var. Gözleme yapıyoruz.
Evet.
Patatesimiz var. Ispanağımız var.
Hemen hemen her çeşit var.
Her şeyimiz var. Müşterilerimin %90'ı Fransız diyebilirim.
Tam ben de onu soracaktım.
Türkler de var. Evet.
Özellikle şimdi pazar hem sadece Türklere ait değil. Yani tam Türk esnaf olabilir ama Fransızların da yoğun olduğu bir pazar.
Türk. Evet. Fransızların da yoğun oldu. Zaten bu
Yani nasıl tat olarak, damak tadı olarak alıştılar mı?
az önce gelen müşterilerim, bilmiyorum doğru olur mu ama değişik yerlerden alıp da hani senin lezzetin bulmuyor diyen müşterilerimiz var.
Evet. O şekilde övgülerini dile getiriyorlar.
Fransızlar, evet. Aynı lezzet değil deyip tekrar geri dönüş yapıyorlar.
Evet. O zaman şöyle bir soruyla toparlayalım.
Teşekkürler.
Buradan mesela özellikle Alzas, Fransa'da yaşayan Türk kadınlarımıza vereceğin bir mesaj var mı?
Türk kadınlarına vereceğim o kadar çok mesaj var ki bu dakikalara yetmez yani, çok mesaj var.
Evet. Evet. Kısaca o zaman özetleyebiliriz.
Yani evde oturmasınlar. Herkesin sevebileceği, yapabileceği işler var.
Evet.
Herkes illa bu işi yapabilecek diye bir şey yok.
Evet.
Değişik sevdiği işi yapsın.
Tabii bu iş olmaz da başka işler anlıyordur.
Herkes sevdiği işi yapmalı yani. Sevmediği işi kimse yapamaz. Zorla verimli olmaz.
Evet.
Mutlaka sevilen işler yapılması lazım.
Evet.
Bayanlara da evde oturmasınlar, mutlaka çalışsınlar yani.
Evet, özgüvenlerini toparlasınlar.
Özgüven özgüven çok önemli.
Evet. Evet.
Ben kırsal kesimden geldim Türkiye'den. Sinop Durağan Aşağılınca köyünden geldim.
Evet.
Köyden gelmeme rağmen bu kadar kendimi geliştirebildim. Dilini bilmediğimiz bir ülkeye geldik.
Evet.
Yaşam ilk başta çok zordu. Şimdi kendimizi geliştirdik çok şükür. Her yerde kendimizi ifade edebiliyoruz.
Evet.
Resmi kuruluşlarda olsun, bankalarda olsun.
Evet.
Her yerde ben kendi işimi şey yapayım. Çocuklarım da destekler bana sağ olsunlar.
Evet. Onlar da sağ olsun. Buradan Türkiye'ye o zaman selam yolluyoruz.
Buradan Türkiye'ye selam yolluyoruz. Herkese, hep vatandaşlarımıza.